Sporx. Nuno Gomes. Fatih Terim'in olağanüstü bir kalbi var. Nuno Gomes'in Fatih Terim sözleri. Fatih Terim'in Fiorentina'dan eski öğrencisi Nuno Gomes, Sportrail Sessions adlı çevrimiçi bir sohbette Thiago Guadalupe'ye konuşurken Fatih Terim'le yaşadıklarını N T V Spor'a anlattı. Terim'in yaptığı çok inceydi. Euro iki bin yirmiden sonra Fiorentina ile anlaştım. Floransa'ya gittim, sağlık testlerinden geçip sözleşme imzaladım. Daha sonra beni otele götürdüler. Akşam yemeğine çıktım ve Fatih Terim de oradaydı. O da takıma yeni katılmıştı. Birlikte yemek yedik. O dönem Batistuta, Fiorentina'dan Roma'ya transfer olmuş ve dokuz numara boşa çıkmıştı. Terim formayı bana vermek istiyordu. Sohbet sırasında bana dokuz numara senin için hazır dedi. Ona, hayır bayım, dokuz numarayı istemiyorum. yirmi bir giymek istiyorum dedim. Hemen telefonunu çıkardı ve kulüpten birileriyle görüştü. Ertesi gün yirmi bir numara beni bekliyordu. Bu çok ince bir hareketti. Olağanüstü bir kalbi var. Onu çok seviyorum ve antrenörlüğümü yaptığı için çok mutluyum. Futbol takımına aile kavramını aşıladı. Farklı milletlerden oluşan bir grubu kısa sürede birleştirdi ve aile ortaya koydu. Gerçekten harika bir lider, doğuştan bir lider. Ayrıca demokratik bir lider. Bize özgürlük verdi ama aynı zamanda sorumluluk da verdi. Onunla çalışırken maksimum özgürlüğe sahipken aynı seviyede sorumluluklarımız vardı. Her şeyden önce maçlarda ve antrenmanlarda oyuncu ilişkilerine önem verdi. O olağanüstü kalbe sahip biri. Tanımayanlar kötü ya da kapalı bir karaktere sahip olduğunu söylüyor ama bunların hiçbiri gerçeklikle örtüşmüyor. Oyuncularıyla dostane bir ilişki kurardı. Çünkü oyuncuların futbol dışındaki refahını önemserdi. Bizi sonuna kadar savundu. Takımda herkes onun oyunculardan taraf olduğunu fark etti. Bizi sonuna kadar savundu ve elbette bu da sahaya yansıdı. Çünkü onun için elimizden geleni yaptık. Zafer için hepimiz son dakikaya kadar birlikte savaştık. Sık sık oyuncuların odasına gidip konuşur, sohbet eder, oyun oynardı. Tamamen bizden biriydi. Terim hakkında çok fazla konuşuyorum. Çünkü insanla teknik direktör arasında ayrım yapmıyorum. Doğrudur ya da yanlıştır. Ama eski bir futbolcuyum ve benim düşüncem bu. Mükemmel antrenörler var ama oyuncularıyla iletişim kuramıyorlar. Fatih Terim hem iyi bir antrenör hem de iyi bir insan. Zaten bu yüzden beni en çok etkileyen teknik adamlardan biriydi. Bu hiç kolay değil. Tüm oyuncular onun için eşitti. Herkese adil davrandı. Verdiği kararları açıklamak için zaman ayırırdı. Teknik direktör oydu, istediğini oynatır istediğini oynatmaz ve kararlar alabilirdi. Ama gelip bizimle konuşup nedenlerini anlatırdı. Fiorentina'da oyuncuların kendilerini rahat hissettiği bir ortam oluşturdu. Bu herkesin performansına yansıyordu. Sahada top oynarken kenarda antrenörümün kim olduğuna bakıp daha fazla mücadele ettim, daha fazla koştum.
Tamamen bizden biriydi. Şimdi eğlenebilirsin diyordu. Ben sabit bir dokuz numara değildim. Bazen orta sahaya kadar gider oyuna dahil olurdum. Bu yüzden sık sık yerimi terk ediyordum. Benimle konuşmaya geldi ve benden ne istediğini söyledi. Bana ne yapmak istediğimi anladığını ama kendi bölgemde kalmam gerektiğini, çünkü ekibin bana burada ihtiyaç duyduğunu söyledi. Eğer maçta öndeysek orta sahadan birini oyundan çıkarıp yerine forvet alırdı. Tam o anda beni çağırır ve şimdi eğlenebilirsin derdi. Sahada özgürlüğümü kısıtlamamak için fırsat buldukça oyuna forvet alıp beni özgür bırakıyordu. Sporx. İlk on birler. Galatasaray Konyaspor. Süper Lig'in otuz sekizinci haftasında Galatasaray, İttifak Holding Konyaspor'u konuk edecek. Türk Telekom Stadında saat yirmi nokta üç sıfırda başlayacak müsabakaya hakem Cüneyt Çakır yönetecek. Mücadelenin V A R hakemi Koray Gençerler olacak. Galatasaray Konyaspor maçını beIN Sports canlı yayınlayacak. Süper Lig'de otuz beş maç oynayan Galatasaray, yirmi bir galibiyet, altı beraberlik ve sekiz yenilgi sonucunda altmış dokuz puan topladı. Sarı Kırmızılı takım, otuz sekizinci haftaya lider Beşiktaş'ın altı, ikinci Fenerbahçe'nin üç puan gerisinde üçüncü sırada girdi. İttifak Holding Konyaspor ise yaptığı otuz beş maçın onunu kazanırken, on ikisinde berabere kaldı, on üçünü de kaybetti. Yeşil Beyazlı ekip hanesine yazdırdığı kırk iki puanla haftaya averajla on birinci sırada başladı. Tarafların Ezo'nun ilk yarısında Konya'da oynanan maçı, İttifak Holding Konyaspor dört üç kazandı. İki takımın eksikleri. Galatasaray'da sakatlıkları bulunan Henry Onyekuru ve DeAndre Yedlin, İttifak Holding Konyaspor karşısında forma giyemeyecek. Falcao'nun durumu ise maç saatinde belli olacak. Konyaspor'da Sikübik ve Abdülkerim cezaları nedeniyle kadroda yer alamayacak. Galatasaray: Muslera, Şener, Donk, Marcão, Ömer Bayram, Kerem, Etebo, Gedson, Emre Kılınç, Halil, Muhammed. Konyaspor: Sehic, Barış, Ahmet, Adil, Guilherme, Diomande, Hadziahmetovic, Shengelia, Rahmanovic, Sekidika, Kravits. Galatasaray'da iki isim sınırda. Galatasaray'da müsabaka öncesinde Arda Turan ve Oghenekaro Etebo'da sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sahasındaki son dört maçta galibiyeti yok. Galatasaray, sahasında oynadığı son dört lig maçında galibiyet elde edemedi. Sarı Kırmızılı takım, Türk Telekom Stadındaki son dört karşılaşmasında Demir Grup Sivasspor, Fatih Karagümrük ve Trabzonspor ile berabere kalırken, Çaykur Rizespor'a mağlup oldu. kırkıncı randevu. Galatasaray ile İttifak Holding Konyaspor, Süper Lig'de kırkıncı kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan otuz dokuz maçta Sarı Kırmızılılar yirmi sekiz, Yeşil Beyazlılar üç galibiyet aldı, taraflar sekiz müsabakada ise eşitliği bozamadı.
Galatasaray'ın yetmiş sekiz golüne, Konya temsilcisi yirmi beş golle karşılık verdi. İki takım arasında sezonun ilk yarısında Konya'da oynanan maçı, İttifak Holding Konyaspor dört üçlük skorla kazanmıştı. Galatasaray, İstanbul'da rakibine maç kaybetmedi. Galatasaray, lig tarihinde Konyaspor ile İstanbul'da yaptığı hiçbir maçı kaybetmedi. Taraflar arasında İstanbul'da yapılan on dokuz lig maçından on beşini sarı kırmızılılar kazandı, dörtü berabere bitti, yeşil beyazlılar deplasmanda galip gelemedi. İstanbul'da ev sahibi ekip kırk yedi, konuk takım ise on beş gol attı. En farklı skorlu galibiyetler. İstanbul'da iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda yapılan ve sarı kırmızılı takımın cezası nedeniyle seyircisiz oynanan maçı Galatasaray altı sıfır kazandı. Bu sonuç, iki takım arasında lig tarihindeki en farklı skorlu karşılaşma oldu. Konyaspor ise Galatasaray karşısındaki üç galibiyetinden ikisini bir sıfırlık, birini de dört üçlük skorla aldı.